Merhabalar sevgili dostlar, sizinle birlikte muhteşem bir falda beraberiz. Niyetinizdeki kişi neden evlilik teklifi etmiyor, neden hayatında yokmuşsunuz gibi davranıyor? Bunlarla ilgili acaba sizi kaybetmekten korktu mu, korkmadı mı, nasıl sonuç aldınız, bunlara bakacağız. Fincanımız size niyet kapalı. Haydi sizin niyetinize çevirdik. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, bakın. Fincanımızda bir topuz görüyoruz. Böyle bir şeytan topuzu gibi. Ee, sürekli yazışma halinde, e, işte bir şeyleri başarmaya çalışıp e, ya da bir sözleşmeye gitmeye çalışıp e, sonrasında geri durmakla ilgilidir. Belki evlilikle ilgili verdiği kararlar daha öncesinde vardı. Lakin sonrasında özellikle e, korkulan bir hayat gibi, bir hayal gibi, isteyip de başaramadığı bir evlilik müessesesiyle ilgili bazı acıları var, bazı korkuları var. Bu belki onun hayatında e, hep olumsuz insanları karşısına çektiği için olabilir. Bakın şurada e, halay çeken gelin ve damat detayı var. Lakin ikisinde de görüyorum ki e, bir hüzün havası var. Her ikiniz de bazı olumsuz ilişkilerden geçmiş olabilirsiniz. Partner korkar, adınızı çok anmaz. Bakın burada bir cadı şapkası var. Her işe müdahil olan e, bir geçmiş ilişkisi olmuş. Bu kişi onun üzerinde çok baskın bir e, karakter oluşturmuş. Hani sevilmeye, işte e, iyi niyetli olmaya çalışsa da aslında partnerimizin burada e, daha farklı bir korkuya kapıldığını görüyorum. Bu kadar da hmm, hani kendisini çok isteyerek, çok severek aslında size adamaya çalışmış. Lakin bir gün geldiğinde belki o kadar çok hüzünlü ya da o kadar çok ayrılık sözleri geçirmeyecekse de sırf ilişki evliliğe dönüyor noktasında resmen kendisini geri çekmiş bu insan. Hani bu insana şu anda göstereceğiniz taktik çok büyük olmalı. Yani öyle büyük oynamalısınız ki oynadığınız oyunu, e, oradaki partneriniz sizin gerçek düşündüğünüzü düşünmeli. Hatta mümkünse siz gerçekten kaybetmeye göze almalısınız. Bu insanda bakın hani bu evlenmeye çalışan ama geri çekilen eşiniz de olabilir. Ee, ya da işte boş e, koşulları oluşturuyor, sonrasında arkasında durmuyor olabilir. Daha önce evlilik konuşması yapmıştır, e, aileler tanışmıştır ama geri çekilmiştir ya da vazgeçip küsmüşsünüzdür. Buna benzer bir etki. Lakin burada partneri korkutmayı başaramadığınız için, siz kaybetmeyi göze alamadığınız için partnerde de çok büyük bir değişiklik olmayacak. Peki nasıl bir e, taktik uygulayalım? Hemen fincanımızın sembollerinde Taktik yakalamaya çalışıyoruz. Lakin bazen doğal süreçler de var. Bakın şurada diyor ki doğal bir süreç var. Burayı yaşayacaksınız. Tekamülünüz buraya denk geliyor çünkü. Şuradaki boşluklar onun olabilir. Geçmiş karmasında ödemesi gereken borçları, günahları, e, aşkta çektirdiği birisi olabilir. Ödemesi gereken ahlar olabilir. Buna benzer detaylar için o da bazı e, bedeller ödemeli ve bu bedeller aslında sizden çok onun kendisiyle ilgili aslında bir bedel. E, bu insana da siz fazlasıyla zaten sabır da gösteriyorsunuz, destek de veriyorsunuz. Belki hiç olmadığı kadar ya da onun hayatında hiç olamayacağı kadar e, çok özel olduğunu hissettirdiniz. Evet, bunlar bakın e, hani kaybettirmiyor size. E, lakin avantaj mı derseniz diğer ilişkilerine göre siz avantajsınız. Evet. E, lakin gerçekten de duygusal veya e, dönüm noktası dediğiniz bir noktadaysanız bu insanı umursamayın. E, asla kendi mizacınıza göre olacağını düşünmeyin. E, hiç kafaya takmayın çünkü siz umursadıkça adeta oraya saplanıp kaldığınızı fark ediyor. O da e, acelesi yok ki, zaten kaybedeceğini düşünmemiş, kaybetse de sizden o kadar emin olmuş ki gelin hemen buradan e, destemden bir yanıt alalım birlikte beraber. Fincanın enerjisine katkı olsun. Evet. Bakalım kartlarımız bu noktada ne söyleyecek bize. Hemen onları detaylandıralım. Evet, su dokuzlusu kartımız var. Su dokuzlusu kartı e, inanmakla ilgili. E, size inanır, güvenir ama kendisi güven vermemek için elinden geleni yapar diyor. E, ve yakın ilişkiler, kararlarına dikkat et, tart, iyi sağlık var diyor arkasında. Sağlığına kavuşmak için e, ya da bu ilişkinin sıhhatine kavuşması için öncelikle su dokuzlusunu yaşa. Neydi o da? Dileklerin gerçekleşiyor diyen bir karttır. Belki dibe çöküş, bir boğulma, Ee, endişelerinin yok olacağını söylüyor, hayat sevginin artacağını söylüyor ama e, onu bu şekilde beklediğin sürece hiçbir aşama kaydetmeyeceksin diyor. Çünkü hava dörtlüsü kartı var. E, bu hava dörtlüsünde dinlenmeye, tatile çıkma zamanı diyor. Git kafanı toparla, kendine iyi gelen bir şeyler yap. E, ortada gözükme, yok ol diyor kısacası. E, çünkü bu kaos ve karışıklık içinde olmamaya özen göstermelisin diyor. E, bir de bakın eski bir ilişkinizin e, hayatınıza dahil olması e, ya da bazı gerçekleri size anlatması söz konusu olacakmış sevgili dostlar. Evet, Ateş e, Şövalyesi de tutkulu macera perest bir e, nokta var diyor.
Ee, ve diyor ki ani dikkatini gerektirecek bir olay olmuş olabilir. Zaman çok önemli. E, ve her şeyi dikkatli düşün. Yani e, gerçekten kaybetmeyeyim derken aslında kazanmadığını da fark et diyor. Burada dış desteklerini bırak, kendi adına e, öyle ezip geç ki onu. E, ya geliyorsa böyle gelsin ya da durduğun yerde dur. Çünkü senin için mücadele etmiyorsa e, ve belirli bir, mesela diyelim bir ay mı dayandınız, dört ay mı dayandınız? Öyle umursamaz olun ki artık e, sizi gerçekten kaybettiğini görmeli. Burada e, en basit taktik ne olabilir? Ben kartlarımdan bir işaret almak istiyorum. Umarım yanıtlar gelir. Evet, iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet ve aydınlanmaya giden bir yolda olacağınızı dünya kartımız gösteriyor. O zaman dünya kartı, e, şimdi sonsuzluk çemberi de vardır bu kartımızda. Enerjisi de güzeldir. Baş melek Mikail'den de destek isteyebilirsin diyor. İşte e, enerjimi temizle, alanımı temizle, hayatımı temizle, negatif alanlardan e, beni koru diyebilirsiniz. İmgeleyebilirsiniz Mikail'in e, sizi ve enerjinizi temizlediğini. E, lakin dünya kartıyla birlikte geldiğinde burada gördüğümüz gibi bir sonsuzluk e, çemberi vardır. Ve bir yerde e, sekizi de andırır. sekizde evlilik, iyi şans ve mutluluktur. Lakin dünya kartıyla geldiğinde arınma sürecinin arkasında bunu yaşayabilirsin der. E, ve bazı dileklerinin tezahür etmesine az kaldıysa ya onunla ya onsuz sen evleneceksin ama sen önce büyük bir adım at diyor. Yani burada e, bu kişinin olup olmayacağının kararını o kişinin seçimine bırakmalısın diyor. Bunu da nasıl bir taktikle yapabilirsin? İşte beni, e, ben falanca kişi ailem istiyor, onlarla belki yakınlaştırdı diyebilirsiniz. Ya da e, işte e, birileri ailemle görüşmüş, işte bir şekilde aile dostları e, Allah'ın emri anılacak ya da işte siz bir erilseniz e, ailemin düşündüğü başka birileri var ve büyük kararlar alınacak diye düşünüyorum. E, böyle olsun istemezdim. E, seni istiyorum, düşünüyorum ama seninle ilgili herhangi bir gelişmenin olmaması beni üzüyor diyebilirsiniz. Artık bu sizin konuşma tarzınıza, partnere e, bunu anlatış tarzınıza, yaşam tarzlarınıza göre değişir ya da e, farklı bir kişi karşıma çıktı, bana evlilik teklif etti gibi diyebilirsiniz. Ya gerçeğini ya da böyleymiş gibi davrandırıp ona kaybetme korkusunu yaşatıp ortadan kaybolun. E, mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler kuruyorsun diyor su onlusu. E, bu kartta da e, hikmet arıyorsak dünya kartından sonra gelince hem ateş, hava hem su var.
E, doğal olarak da burada e, üç elementin enerjisi fazlasıyla dönüyor. Toprak eksik. Bakalım toprağın enerjisinde bize ne verecek? Harika güç meleği geldi. Yine ateş enerjili aslında. E, lakin onu yola getirmek kolay değil diyor. Burada artık zincirlerden çıkmış bir aslan var. E, işte nerede kapacak, nerede avını yakalayacak, e, nerede indirecek, nerede parçalayıp yiyecek. İşte sonraki zamanda ne yapacak? Aslan e, artık bunun taktiğini biliyor. E, ve güç meleği de onu konuşturan bir melektir. Güçlüdür. Onun işte enerjisine girebilir. Onu istediği gibi yönlendirebilir. İşte yaptıklarına pişman edebilir. E, hayatında görüp görebileceği en büyük sorunlu süreci, bir depresyon sürecine sokabilir. E, bu yüzden bu e, aslana da çok dikkat edin. Ben de bu arada aslanları çok severim. Benim erk hayvanımdır. E, enerjisi muhteşemdir. Meditasyon sırasında e, bol bol bu enerjiden yararlanırız biz. Şimdi güç kartı diyor ki eğer e, çok özel duygu yüklü olduğu bir ilişki ise bu, sizi gerçekten çok seviyorsa burada mücadeleye kalkacak. Fakat burada e, önemli olan kaybetmeyi göze alabildiniz mi diyor. Yani her türlü işte bu depresyonu arkasında kaldırabilecek misiniz? Gerçekten yaptığınız blöften sonra kaybedebilirsiniz de kazanabilirsiniz de. Sizin blöfünüz bakalım ego kartıyla geldi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklandınız diyor. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler var sizde diyor. Ee, bu yüzden burada bu aslanı e, küçümsemiş olabilirsiniz. Belki de kendinizi bu uğurda çok daha büyük, daha farklı biri olarak hissettiniz. Lakin buradaki aslan hiç yabana atılmaz. Çok o, büyük e, hamleler yapabilir. Siz onunla baş edeceğinizi düşünüyorsanız bu büyük savaşa girin. E, çünkü ondan sonra ya partnerinizi ya başkasıyla size bu güç kartının sözü var ki evlilik yapacaksınız. Lakin olmayanı, egosu e, yüksek ve sadece kendisini düşüneni beklemek size de zarar getirecek diyor ve videoyu özellikle on birinci dakikada bitireceğim. Girişim gücüdür. Bir ve birin enerjisi burada muhteşem, muazzamdır. Bu yüzden bundan yararlanalım istiyorum. İnşallah vereceğiniz karar hakkınızda en hayırlısı olur. Fincana ve kartlarımıza göre bu enerjide sizin için bir dönüşüm noktası var. Bakalım o cesareti gösterip hani ya herro ya merro denilir ya, artık bu iş bir biçilmiş kaftandır bizim için. Tamam dediğimizde, hamle yaptığımızda artık bu aslanın gücünü görüyor olacağız. Bu aslan bizim içimizdeki güç, ortaya çıkarttığımızda yakıp yıkar. Asla geri dönüşü olmayan, işte çığırından çıkılan uykusuz ve kabuslu geceler gibidir.
E, ve bas ve her şeyden öteye ruhsal enerjiniz varsa işte bu enerji dolu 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 yaşanacaktır. Siz de kaderinizdeki bu enerjiyle barışmaya ya da ilerlemeye hangi e, hizmeti yapmaya karar verdiyseniz işte bu astral boyuttaki güç aslan size bu konuda öncülük edebilir. Sadece cesaretinizi uyandırın, atağa geçin, kaybetmeye ya da kazanmaya deyip öne çıkın. Çünkü geride durdukça bunun bir savaş, bir kazanma, bir zafer, bir mücadele olduğu belli olmayacak diyor. O zaman safı, safınızı gösterin, tarafınızı belli edin, mücadeleye hazır olun. Çünkü bu aşk ya kazanılacak ya kaybedilecek. Bunun ak ya da karası olmalı, grisi olmamalı diyor. Ve bundan sonraki süreçte de e, hayatımızdaki enerjiyi daha güzel bir şekilde odaklıyor olacağız. E, hani bu insan kısmetiniz mi yoksa direkt partneriniz bu taktikten sonra e, gelecekteki ilişkiniz mi? Onu bireysel seanslarınızda netlik kazandırabiliriz. Bireysel bakımlarınızda. Zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresi de bireysel seanslarımız için e, görüşmeler yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Ben bu enerjinize bayılıyorum. Ee, çok sevdiğim şeyler, e, bana bunlarla gelin dediğinizi duyar gibiyim. Zaten buradayım, sizinleyim. Çok mutluyum sizinle beraber birlikte olmaktan. Güzel dönüşleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.